Kongreye CHP Genel Başkan Yardımcısı Faik Öztrak, Tekirdağ Milletvekilleri İlhami Özcan Aygun ve Nurten Yontar, Tekirdağ Büyükşehir Belediye Başkanı Kadir Albayrak, ilçe belediye başkanları, il başkanları, ilçe başkanları, kadın kolları başkanı, gençlik kolları ve parti üyeleri katıldı.
Millet İttifakı ortağımız kıymetli Saadet Partisi'nin değerli il başkanı Halil İbrahim Kart aramızda.
Divan başkanlığı oluşturulduktan sonra saygı duruşu ve İstiklal Marşı okundu. Seçime blok liste halinde gidilmesi oylandı ve kabul edildi. Yapılan konuşmalardan sonra seçime gidildi. Tek liste halinde gidilen seçimde 410 oy kullanıldı, oyların 382'si geçerli sayıldı. Özgür Taşmerdivenli başkan seçildi.
Yol yürümekten onur duyduğum çok kıymetli ailem, hepinizi saygılarımla, sevgilerimle selamlıyorum. 38. Tekirdağ İl Kongresi'ne hoş geldiniz.